Ne zamandır bu anı bekliyorum. Biraz utanıyorum, çekiniyorum ama bunu söyleyeceğim artık.
Ya ne zamandır seni arıyorum. Neredesin hiç? Arayıp sormuyorsun.
Karşılığı ne haber ya?
Ya efendim abi?
Ha pardon, özür dilerim. Ben zannettim benimle konuşuyorsun.
Ha. Pardon. Ya abi var da burada o şey yaptı.
Bu fiyatlar çok pahalı ya. Alınır mı bunlardan?
Onları ben de hiç fikrim yok. Çok aldım.
Pardon?
Bana, bana sordun sana kusura bakma.
Ee, yani şey bu ben hoşlanıyorum senden cidden. Tamam, hemen cevap vermek zorunda değilsin. Biliyorum ani oldu. Ama yani gururumu incit incitmemeni temenni ediyorum. Hayır, alo. Duyamıyorum. Yapma şunu bak. Neden bu? Alo.
Ben bu Beşiktaş'a nasıl geçeceğim ya? Beşiktaş'a nasıl gidebilirim? Bu Beşiktaş'a nasıl geçebilirim ben? Ya bu Beşiktaş'a nasıl geçebilirim? Önce Beşiktaş'a nasıl gidebilirim ben?
Yeni bir tane film vizyona girdi. Duydun mu onu? on beş dalda Oscar falan aday oldu. Bence o filme gitmeliyiz. sekiz gibi falan varmış boş. Alayım mı bilet? Tamam, hangi hangisinde istiyorsun? Dur bir dakika ya, buradan duyamıyorum. Bir saniye, bir saniye. Kapat. Orada diğerinden arayacağım. Tamam. Tamam canım. Alo.
Bu Beşiktaş'a nasıl geçebilirim ya?
Beşiktaş'a mı? İsterseniz vapurla geçebilirsiniz. Aceleniz varsa da metroya binersiniz.
Tam.
Üsküdar'da inersiniz.
Bir dakika birine soracağım. Hocam Beşiktaş'a nasıl gidebilirim?
Siz telefonla mı konuşuyorsunuz?
Hı
Şaka. Ben bana soruyorsunuz sandım.
<laughs> Bir dakika bekle. Nasıl giderim Beşiktaş'a?
Bak buradan istersen vapurlar var. Beşiktaş'a direkt geçebiliyorsun.
Aha.
Buradan direkt geç.
Tamam sağ olasın.
<laughs>
Hadi.
Bunu ne zamandır düşünüyordum. Gül demiş ki güneşe, ben bugün neden doğayım ki? Güneş cevap vermiş. Demiş ki seni ısıtacağım ki yüksel. Gül üzgün, sümbül perişan, sensiz bu ömrün bana tadı yok. Nasıl? Aşkım nasıl duymadın ya? Bak gül demiş ki güneşe.
Aynen ya. Ne yapıyorsun abi, nasılsın? Nasıl gidiyor? Ya. <laughs> Fatalite attı. Biz aslında kamera şakası çektik de. Orada kamera vardı.
Bizim kamera vardı şurada. <laughs>
Teşekkürler tepkin için. Sağ ol.
Biz böyle kamera şakası falan çekiyoruz da sen de bizle oynamak ister misin yani? Ne, ne söyleyeyim? Nasıl özel?
Biraz komik olsun söyle.
Biraz komik olman gerekiyor. Yani yapabilir misin? Bilmiyorum.
E, yaparım tabii canım, yani eskiden yapmadığımız iş sanki ya.
Pardon. <laughs> Telefonla şey
Sen konuş Halil ya.
şey yaptık. Alo.
Pardon.